Örgütsel davranış dersinden merhabalar. sekizinci ünitemizde örgütsel öğrenme, vatandaşlık ve adalet ünitesi ile ilgili bir sorumuz var. Soru üretkenlik karşıtı davranışlarla ilgili. Bakalım neymiş? Üretkenlik karşıtı davranışlardan olan gereğinden fazla mola vermek aşağıdakilerden hangisinde doğru ifade edilmiştir? A. Örgüte yönelik ve hafif. B. Bireye yönelik hafif. C. Örgüte yönelik ciddi. D. Bireye yönelik ciddi. E. Hiçbiri. Değerli arkadaşlar, hemen birey ve örgüt diye şöyle bir ikili e, sınıflandırma yapsak. Bu tarafta da arkadaşlar hafif ve ciddi e, sıralandırması yapsak. Yani şurası ciddi olsa, şurası da hafif olsa. Örgüte yönelik midir gereğinden fazla mola vermek? Evet, örgüte yöneliktir. Bunu artık biliyoruz. Peki hafif midir yoksa ciddi bir şey midir? Sanırız hafiftir. Yani biz mola vermeyi şuraya konumlandırabiliriz. Bakalım hangi şıkta hem örgüte yönelik olacak hem de hafif olacak. Şöyle bakıyorum, örgüte yönelik hafif, cevap Adana değerli arkadaşlar.